İsyan, feryat, fidan sahibi.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar, ben Cihan.
Ben Yasin.
Bugün arkadaşlar Yasin'le birlikte helyum çekeceğiz. Ee, balonları bağladık. Şimdi bir de bununla açması var. Ben bunu nasıl açmıştım biliyor musun? Şurada bizim makasımız var. Şöyle alayım. Belki arkamı yok etmem. Çünkü çok oynama yapacağız gibi. Şimdi Yasin, bizim bunu şöyle bir delmemiz lazım. Aynen. Şimdi ilk hangimiz çeksen?
Sen çek.
Tamam.
Şu diğer balonları da yapacağız mı?
Yok. Bir tane yeter bize.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte helyum çekiyoruz. Ana çok güzel lan.
<laughs> Ama tabii belli bir zamandan sonra geçecek. Bak dur. Tam halim kalmadı zaten içinde.
Niye kal? Ah, olmadı ki.
<laughs> Oldu oğlum, sana vereyim.
Olmadı. Merhaba arkadaşlar. Oğlum bak olmuyor. Ben yanlış yere ağzımı sokuyorum.
Bak dur, bak şuraya sokacaksın.
Merhaba. Bak sen hep... <laughs>
Bak. Çek.
Merhaba. <laughs>
Ya ya. Bak şunu yapacaksın.
Ben de öyle yapıyorum.
Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte helyum çekiyoruz. Oğlum sen salaksın lan.
Halim, sen halim çekemiyoruz.
<laughs>
Nerede lan bu? Ha, tamam.
Arkadaşlar,
İşte tabii etkisi geçti. Abartmayalım.
Niye? Bak olmuyor. Dur ha.
O değil de halim kalmadı.
Bu sefer kesin oldu.
Heh, bu sefer yaptık. Konuşsan etkisi geçiyor ama.
Ha, geçti ki.
Dur.
evet ee, şu anda helyum gazının etkisini. <laughs> Ay çok değişik çıkan lan sesim.
Ay. Etkisi kısa ama güzel.
Olmadı bu. Dur bekle. Dur deliğini bulayım.
Yasin boşa gönderiyorsun gazı. Tamam Yasin, gazı bitir.
Olmadı ki. Gelmiyor bak.
Sen yanlış yapıyorsun çünkü.
Bak olmuyor. Vallahi sinir oldum. Dur.
Bak ver.
Aha dur tamam buldum. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Aha. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle.
Ya yürü git, kendin sesinde.
Hayır olur.
Sen bırak. Bıraksana oğlum.
Bir tut.
Bak oğlum. Bak delik şurada. Görüyor musun?
Hı hı.
Şurada.
Çok kısa bir video olursa o diğerlerini de yaparız.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yasin'le birlikte e, helyum gazı çekiyoruz.
<laughs>
Ben çekemiyorum böyle.
Ya sen çekemiyorsun. Arkadaşlar biz bir tane daha balon alıp geliyoruz.
Neden?
Başlattım başlattım. Makasımız nerede? Evet arkadaşlar, şimdi size devam ediyoruz. Bakın bu seferki daha büyük bir balon. Tabii bir de bunun şey yapması var. Delik açması var. Ananı satayım.
Eee,
Olmadı bu ya. Başka bir tane balon alıp geliyoruz biz. Arkadaşlar inşallah bu sefer yapabileceğiz, başarabileceğiz. Oğlum var ya bu yine kesin patlayacak.
bak. Tamam hadi.
Tamam. Evet arkadaşlar ben şimdi bayağı çekeceğim. Be, ben tüp tüple çekmiştim. Orada ben tüple çektim biliyor musun? Çek, çektim var ya, bir başım döndü.
Ve çok karın ağrıtıyor.
Evet, e, şu anda yeni balonumuzdayız. Ben bunu Yasin'e vereceğim. E, al Yasin. Bu arada e, etkisi ana etkisi geçmiyor lan.
<laughs>
Helyumun etkisi kaldı. Anam.
Şaka şaka geç. Ya Yasin sen çek beni.
Niye çekmeyeyim ya? Niye şerefsizlik yapıyorsun?
Ya yürü git.
Hayır oğlum ya. <laughs> Kendi değil.
Çekmeyi bilerek. Bak Yasin. Bak şimdi. Şunu yapıyorum. Ağzına getiriyorum, bırakıyorum.
Hadi canım. Allah Allah.
Anam karnım ağrıyor lan. Bu kadar <laughs> bu kadar helyum çekmek beyne zarar. İsyan, feryat, fidan sahibi al.
<laughs> Sahibi değil o.
Geçti. Yanlış söyledim değil mi? Sen çekemezsen ben çekeyim. Bak öyle değil. Sen böyle içine çekmeye çalışıyorsun. Öyle yapmayacaksın işte.
Olmadı bekle. Dur ya, deliği bulamadım ki.
Ya Yasin.
Deliği bulamadım.
Gazı bitirdin ya.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Neden? Neden şaka yapıyorsun?
Ya bunun hepsini çekiyorum ben baba. Zaten sen çekmeyi bilmiyorsun.
Hepsini çekme, bir kere de ben çekeyim.
Sen çekemem.
Tamam ya, bana da bırak. Bana da bırak.
Anam, ana.
Ver onu da ben çekeyim.
Karnım ağrıyor. Ee, evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bay bay.